Derince ilçesi D100 Karayolu, Çenesuyu ve 60 Evler Yaya Üst Geçidi yapım işi ihalesini e-ihale yöntemiyle gerçekleştireceğiz. Bu işle ilgili olarak idaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet 20 milyon 939 bin 1 Türk Lirası 15 kuruş. Geçici teminatı 600 bin Türk Lirası 06.02.2023 tarihine kadar geçerli. Geçici teminat mektubu uygun. Tedarik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler, geçici teminat mektubu bilgisi, iş deneyim belgesi bilgileri.